Maymun Mini'nin Hayalleri. Maymun Mini sabah yüzüne vuran güneşle uyandı. Önce kocaman bir muzla kahvaltısını yaptı, sonra etrafına bakındı. Acaba arkadaşları neredeydi? Her zaman oynadıkları çimenlikte kimse yoktu. Belki de başka yerde oyun oynuyorlardı. Maymun Mini beni niye oyuna çağırmadılar diye düşündü. Düşündükçe üzüldü. Tam bu sırada bir bülbül meşe ağacının dalında şarkıya başladı. O şarkı söylerken ormandaki herkes sustu. Geveze karga bile konuşmuyordu. Herkes bülbülün güzel şarkısını dinliyordu. Bu sırada şıp şıp yağmur başladı. Yağmur dinince güneş bulutların arasından çıktı. Gökyüzünde rengarenk bir gökkuşağı oluştu. Ormandaki herkes hayran hayran gökkuşağına baktı. Çalışkan ağaç kakan işini bıraktı. O da gökkuşağını seyre daldı. Geveze karga ne güzel rengarenk gak gak dedi. Gökkuşağı kaybolunca Mini ormanda gezintiye çıktı. Arkadaşları hala ortalıkta yoktu. Pespembe bir çiçeğin etrafını arılar, kelebekler sarmıştı. Zarif bir kelebek ne hoş kokuyor bu güzel çiçek dedi. Mini gölün kenarında aslana rastladı. Aslanın kabarık yeleleri, güçlü pençeleri vardı. Göle su içmeye gelmişti. Onu gören bir kurbağa kaçıştı. Ördekler sazlıkların arasına saklandı. Aslan doya doya suyunu içti. Maymun Mini bir ağacın altına uzandı, gözlerini kapattı, hayallere daldı. Keşke benim de bülbül gibi güzel sesim olsaydı. Durmadan şarkı söylerdim. Herkes bana haydi Mini şarkı söyle derdi. Geveze karga bile susup beni dinlerdi. Ya da gökkuşağı gibi rengarenk olsaydım. O zaman arkadaşlarım benimle daha çok oynarlardı. Saklambaç oynarken beni kimse sobeleyemezdi. Ne güzel, rengarenk derlerdi. Ya da pembe renkli olsaydım. Tıpkı güzel kokulu pembe çiçek gibi. Arkadaşlarım beni eskisinden daha çok beğenirdi. Belki de bahar şenliklerinde beni ormanın en güzel maymunu seçerlerdi. Kelebekler, arılar bile beni hayran olurdu. Herkes etrafıma doluşurdu. Ya da aslan gibi yelelerim olsaydı. Ormanda yalnız benim sözüm geçerdi. Herkes ben ne dersem dinlerdi. İstesem benimle hiç durmadan oyun oynarlardı. Ben söyleyince yatarlardı. Ama herkes benden korkardı. Bu güzel bir hayal değildi.
Mini gözlerini açınca arkadaşlarını gördü ağacın altında. Ayıcık, kaplumbağacık, tavşancık, küçük köstebek, sevimli kirpi. Tüm arkadaşları oradaydı. Hepsi de arkasında bir şey saklıyordu. Tam bu sırada hep birazdan bağırmaya başladılar. İyi ki doğdun Mini. Çok seviyoruz seni. Ayıcığın elinde muzlu bir pasta vardı. Üstelik pastanın üzerindeki mumlar da yanıyordu. Tüm arkadaşları Mini'ye hediye getirmişlerdi. Maymun Mini çok şaşırdı. Ben bile unutmuştum doğum günümü dedi. Demek arkadaşları onu olduğu gibi seviyorlardı.